2,5 haftadır yurttayım ve yurt hayatı çok sıkıcı. İnternet var ama yok. Yani var ama yok. O kadar yavaş ki istediğiniz hiçbir şey yapamıyorsunuz. YouTube, Instagram falan hiçbir bok yok. İnternet bazen çalışıyor, bazen hiç çalışmıyor. Bazen çalışıyor <laughs> ama çalışmıyor. Öyle saçma sapan şeyleri var bu internetin. Öyle. Ben de gidiyorum okulda dizi film falan ne varsa işte indiriyorum. Yurda gelip izliyorum. Ufaktan bir oda turu yapayım. Burası yatak odası. Bu benim yatak. Bir de arkadaşların yatakları. Odada 4 tane yatak var. Komodinler, buzdolabı, bir pencere, bir petek de şu köşede. Odanın manzarası bizimki şu şekilde. Yurdun içine bakıyor. Bu benim gittiğim spor salonu. İşte çalışma alanı, küçük bir sergenlik. Ne olduğunu hala bilmediğim bir alan. Biz buraya askılık koyduk. İşte dolaplar var. Dolaplar şu şekilde. Dış kapı. Dış kapının ve dolapların hemen karşısında banyo ve tuvalet var. Burası tuvalet. Burası da banyo. Banyo kapısının hemen karşısında lavabo. Ben bunu yıkayacağım diye şimdilik buraya koydum. Altında bir dolap var. Biz işte böyle şampuanları falan filan koyduk içeri. Siz beni şu an böyle görüyorsunuz ama ben kendimi şu an böyle görüyorum. <laughs> Yani benim boyuma pek uygun değil. Dizimle aynı yükseklikte neredeyse. Aynada böyle yani. Şu an gözümle tutunca, yani kamerayı gözümden tutunca böyle görüyorum. <laughs> Kendimi görmek için eğiliyorum. <laughs> Neyse, bu şekilde. Bir de girişi göstereyim. Kahvaltılar genel olarak kötü. Akşam yemekleri birazcık kahvaltıya nazaran iyi. Zaten başka bir öğün de yok. Kahvaltılar porsiyonu çok az ve genelde kötü oluyor. Akşam yemekleri porsiyonu iyi. Genelde şimdiye kadar yediklerim iyiydi yani. Etliler hariç. Yemekhanenin tek büyük sıkıntısı çatal ve kaşıklar pis. Tabaklar da bazen pis. Çatalla kaşığı her gün işte oraya koymuşlar, tepsinin üstüne alıyorsun istediğini.
Pis görüyorum aralarında. Tabakları da bazen pis gördüğüm oldu. Normalde bugün benim sporum vardı ama dün geç geldiğim için, bir yorgunlukla da yattığım için geç saatlere kadar ne sporumu yaptım, ne çamaşırlarımı yıkadım, ne de bir şey yapabildim. Sadece yemek yedim, eşyalarımı aldım, toplantıya gittim, geldim, maillerime baktım, bir şeyleri, yani küçük ders tekrarlarını yaptım. Ve şimdi derse gideceğim. Saat 4 oldu. <laughs> Sabahtan bu yana. Yani ne çamaşır yıkadım ne spor yaptım ne bir şey. Hiçbir şey yapamadım şu an. Yarın, hepsini yarına iteledim. Hepsini yarına sıkıştırdım. Bakalım yarın yapabilecek miyim? Hiç bilmiyorum. Akşam bakarız diyeceğim de 10.30'da bitiyor ders. İkinci öğretim olmanın güzel yanları da var. Kötü yanları da var. Onları daha sonra değiniriz. Bir de Hatay'da çektiğim videoları editlemeye başlayayım dedim. O videolara ufaktan bir baktım. Sanırım bir video çekecek. <laughs> Bakalım. Hala çok pis video çekmek istiyorum ama hala sürekli her şeyi video çekmeyi kendime alışkanlık edinemedim. Her şeyi video çekmek istiyorum. Ne zaman neyi çekmem gerektiğini öngörebileceğim zamana kadar her şeyi videoya çekmeye çalışacağım. Ki bu anıları kaydedelim. Anıların değerini birini kaybedince anlıyorsunuz. Neyse, kısacası hala vlog çekmek, hala video yapmak istiyorum. Hem anılarını kaydetmek güzel hem de video editlemek eğlenceli. Öyle işte, bakalım hala deniyoruz. Bir gün düzeni bilecek, bir gün yapacağım. Geldim aynı anda aynı programı attım. Yarın 14 dakikası var daha. Böyle boş boş bekleyeceğim 14 dakika şöyle. Bütün çoraplarımı yıkamadı. Spor ayakkabının üstüne uzun çorap giydim. Asansör ilk defa hızlı geldi. Sonunda bitti.